Maymun babun abiniz size şeker ikram ediyor bak. Kızarmış tavukçuya geldim. Kızarmış tavuk yemek benim de hakkım ya. Yemeyeyim mi yani? Şu Ghost Pepper'dan koyayım biraz gızarmış tavuğuma. Ya. Acıtalım biraz ya. Biraz da şuna batıralım. Çok acıymış ya. Bu ne ya? Ghost Pepper yok, yaramaz. Ne bu ya? Geçmiyor bir de, acısı da geçmiyor abi. Böyle gazlı kamp ateşi enstantanesinin en güzel özelliği ne biliyor musunuz? Bunda da kokmuyorsun be abi. Odun ateşinde rüzgarın yönüne göre oturman lazım. Yoksa tütsülenmiş balığa dönersin. Bütün üstüne siniyor koku. Hani keyfi ayrı ama yani bura başka bir muhabbet yani. Ya. Odun ateşinin hissiyatını adama vermiyor. Odun ateşinin etrafında oturmak, odun ateşli şömineyi seyretmek, o ateşin çatırdaması, patırdaması, kokusu, o bambaşka bir his. Orada bir evrimleşmeyle alakalı bir durum var. Yani o ateşi seyrederken böyle bir dinleniyorsun, bir rahatlıyorsun. Bu odun ateşinden alınan hazla alakalı derin bir örnek vereyim mesela sana. Şimdi gittin kendine güzel taş bir şömine yaptırdın. Önünde ayı postu, elinde böyle konyak, eşinle, dostunla, sevgilinle içiyorsun. Yudumlarken senin odunu gidip vermen lazım. Şöminede ateş ölecek, hafif karıştıracaksın onu, besleyeceksin, harlayacaksın. Ne yapacaksın yani? Gidip gazın ayarıyla mı oynayacaksın? Olayın doğal akışına aykırı ya. Bu olamaz. Bir kere ateşe saygısızlık. Bu nedir biliyor musun? Öyle bir ortam yaratıp gazın ayarıyla oynamak abesle iştigaldir kardeşim. Abesle iştigal. Eşim çağırdı, Ankara'ya gel dedi, bir gideyim de. Ondan sonra gene işlerim var, koşmam lazım. Bedava upgrade hakkım vardı. İki tane, birini kullandım abi. Yoruldum. Dallas'tan Ankara'ya yatarak gideceğim. Gerçi daraltmışlar alanı ama yapacak bir şey yok. Güzel bir amenity kit verdiler. Bakalım içinde neler var. Lambin marka. İyi, açalım bakalım. Güzel, neler var içinde? Oo, çoraplar, diş macunları, diş fırçaları, tespih de var ya. Oo, çekeriz. Kuka tespih. Türk Hava Yolları aşmış kendini ya. Baksana adamlar neler veriyor.